Söyle bu pahalılık ne olacak?
Söyle nasıl pahalılık mı diyorsun?
He?
Ama emeklere seyyane 8 bin lira zam verecekler.
Abi bana bak. Ünal Bey, bu domates 100 lira olsa alırım ben.
Evet.
Ben euro olaraktan maaş ama alamayan vatandaş var Ünal Bey.
Ama emekliye zam verdiler ya.
Alamayan yani 7,5 lirayla neye geçineceğim? Pazara geldim bak hele.
Evet.
900 lira para harcadım bir karı kocayım. Ben alırım.
Evet.
40 milyar maaşım var. Ama alamayan 7,5 alan vatandaş ne yapacak Ünal Bey?
Evet. Şimdi ona da MHP'nin genel başkanı, tamam da MHP'nin genel başkanı Devlet Bahçeli seyyanen 8 bin lira memurların aldığı zamı emekli memurlara da verecek dedi.
Biz bu partiye oy verdik Ünal Bey. Vallahi bak yan geliri olmayan vatandaşlar da düşünün Ünal Bey.
Ben katılıyorum abi de.
Yan geliri olmayan insanlar.
Ama ek zam alacaksınız, emeklileri alacak ek zam. Bu mu?
Pembe domates, bak bak.
Yasalaşacak, meclisten geçecek.
Pembe domates 35 lira.
Evet. Evet.
Peki bu da mı euro ile ithal mi olup geliyor?
Abi euro ne değil de çiftçi bunu.
Şu adam belki 5 lira kazanıyor. Bu parayı kim yiyor? Devlet kabzı malların üzerinde dursun abi ya.
Bu da mesaj, güzel bir mesaj. Doğru söylüyorsun abi ya.
Kabzı malların üzerinde dursun. Halden çıkış fiyatı belki şu domatesin bak hele 7,5-10 lira ama buraya geldiğinde 25 lira ya.
Evet. Evet. Abi pazarı nasıl buldun?
Abi bana göre ucuz. Benim şahsime soruyorsan.
Ha sen aldığın maaşıma göre diyorsun değil mi?
Maaşıma göre ucuz. 100 lira olsa ama alamayan 7,5 milyon maaş alan adam alamaz Ünal Bey.
Ama vatandaş. Doğru söylüyorsun abi, ne diyeyim?
Yiyemez adam ya. Yiyemez kardeşim. Bilmiyorum valla.
Al, kolay gelsin sana.
Genel başkanımıza selamlar sen söyle ama vatandaşı düşünsün.
Buradan bak buradan. Evet.
Yandaklarını değil. Ben İYİ AK Partiliyim, kurucu üyesiyim AK Partili.
Evet biliyorum.
Anladın mı? Tayyip Bey'i de ta belediye başkanlığından tanırım.
Evet abi.
Anladın mı?
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Anladın mı? Hadi belki kendine ulaşırsa bu mesajım,
Hadi kolay. Ulaş, bu video akşam ulaşır ona. Twitter üzerinden evet.
bak hele İngiltere'de Aziziye Camii'nde beraber Tayyip Bey'le karşı karşıya oturduk, namaz kıldık.
Allah razı olsun abi. Hepimiz Allah kabul eder.
Londra'da kendisi belediye başkanı iken bunu hatırlarsa iyi olur.
Tamam abi. Ben de abi.